Selamünaleyküm. Sevgili arkadaşlar, değerli arkadaşlarım. Bugün üzüntülüyüz. Merkez üssü Seferihisar'da meydana gelen altı nokta yedi büyüklüğündeki bir depremin yaptığı yıkıntılar maalesef gençliğimin şekillendiği, geçtiği, güzel yıllarının gençliği, güzel İzmir'imizi vurmuştur. Bornova ve Bayraklı'da yıkımlara neden olmuştur. An itibariyle şu ana kadar yirmi sekize vatandaşımız hayatlarını kaybetmiştir. sekiz yüz otuza yakın vatandaşımız yaralanmıştır, enkaz altından çıkartılmıştır ve yaralanmıştır çeşitli şekillerde. Bunun büyük üzüntüsünü yaşamaktayız. Hayatlarını kaybeden vatandaşlarımız yakınlarına sabır diliyoruz. Yaralılarımıza da acil şifalar versin Rabbim. Türk milletinin başı sağ olsun. Allah tekrar böyle afetlerle bizi karşılaştırmasın. Allah bizleri korusun. Deprem insanları öldürmüyor ancak az önce sosyal medyada gördüğüm e, bir fotoğraf vardı. Onu sizlerle e, paylaşmıştım. Plastik bir boruyu kirişten geçirmek için kirişi, ana kirişi patlatıyorlar. Deprem insanları öldürmüyor ancak böyle zihniyetler yok olmadığı sürece depremlerde daha çok canlar kaybederiz. Bu zihniyetlerin yok olması lazım. Bizlerin de duyarlılık göstermesi lazım. Böyle olan kolonların, kolonu kırık yerlerin duyarlılık gösterip lütfen ihbar edelim diyoruz ve bugünkü okumalarımıza geçiyoruz. Başbuğ Alparslan Türkeş'in hayatını okuyorduk. Sizlere kısaca dünkü kaldığımız yerden devam edeceğim. Başbuğumuzun Kıbrıs'ta İstanbul'a geliyor. İstanbul'a geldiğinde Kuleli Askeri Lisesi'ne kaydolmak istiyor. Orada geçen başından geçen bir hatırası vardı. Ee, Alparslan Türkeş ve dokuz Ülkücü Hareket'in tarihini okuyorduk. Ali Kuzu'nun bir eserinden. Allah razı olsun ondan da. Üzüntülüyüz efendim. Ama Allah sabır versin. Bunu siyaset malzemesi yapanlara da Allah kahretsin.
Böyle bir vakanın siyaseti olmaz. Üzüntü hepimizin, acı hepimizindir diyoruz. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Makalemizin başlığı şöyle başlıyor. Siz Türk değilsiniz. İstanbul'a ulaştıktan sonra mutlu mutluydular. Kim? Başbuğumuz ve ailesi. Viyana gemisinden Türk karasularına giriyor. Gemi Türk bayrağının çekilmesiyle alkışlıyorlar. Ve İstanbul'a ulaştıklarına çok mutlu oluyor. Tophane rıhtımına indiler. İlk olarak Sirkeci'de Saadet Oteli'ne yerleştiler. Ahmet Hamdi Bey bir taraftan devamlı kalacakları bir ev aramaya başlarken bir taraftan da okulların başlaması nedeniyle oğullarını bir okula yerleştirmenin telaşı içine düştü. Öncelik okul sorununu halletmekti. Nitekim on beş yaşındaki Alparslan üç Haziran gecesinin heyecanı içinde geçirdi. üç Haziran gecesi heyecan içinde. İçi içine sığmıyordu. Sabah annesi onu temiz pak giydirdi. Kolalı dik yaka, beyaz gömlek, kravat ile çok şıktı. Babasıyla birlikte Kuleli Askeri Lisesi'nin yolunu tuttular. Tarih bin dokuz yüz otuz üç. üç Haziran. Ve başbuğumuz Alparslan Türkeş on beş yaşında. Hedefi subay olmaktı. Çünkü Kıbrıs Türklerini kurtaracaktı. Ancak Kuleli'nin beklemediği bir karşılık aldı. Kayıt Kabul Komisyonu görevlisi Muzafferettin Bey sert çıktı. Siz Türk değilsiniz, kaydedemem. Babası da kızmıştı bu arada. Beyefendi, biz Türk oğlu Türküz. Ama pasaportunuz İngiliz pasaportu. Kabahat sizin. Bizi İngilizlerin eline bıraktınız. Çocuğunu kaydedemeyiz. Buyurun gidin. Otele döndüler ama geriye adım da atmadılar. Tanıdık aramaya başladılar. Sonunda İzmit mebusu Bellioğlu Sırrı Bey'e ulaştılar. O da Mareşal Fevzi Çakmak'a durumu anlattı. Ve emir yüksek yerden gelince Kuleli'nin kapıları sonuna kadar açıldı. Okul sorunu halledilmesinin ardından Ahmet Hamdi Bey devamlı sorun çıkaran İngiliz pasaportunun da kurtulmanın derdine düşmüştü. Türk vatandaşlığı için derhal gerekli yerlere başvurdu. Türk vatandaşlığına kabul edildikleri tarih soyadı yasasının kabul edildiği yıllara rastlamıştı.
bin dokuz yüz otuz beş yılında Fatih Nüfus İdaresi'ne başvurdular. Soyadımız Koyunoğlu olsun dediler. Nüfus memuru beğenmedi. Öz Türkçe değildi. Babasıyla eve dönüp kitapları karıştırdılar. Birinci tercihleri Altay, ikinci tercihleri ise Türkeş'ti. Türkeş, Orta Asya'daki Türk boyunun adıydı. Yine nüfus idaresine gitti. Altay'ı daha önceden alanlar olmuştu. Kütüğe Türkeş soyadı yazıldı. Türkiye'de politikaya damgasını vuran Alparslan Türkeş ismi ortaya çıkmıştı. Kuleli'ye kaydı yaptırılan Alparslan iyi bir öğrenciydi. Hep ders çalışırdı. Kız arkadaşa bile ayıracak vakti yoktu. Sigara içmez, kahveye de gitmezdi. Sonucunda aldı. bin dokuz yüz otuz altıda Kuleli'yi pek iyi derecede bitirdi. Alparslan Türkeş bin dokuz yüz otuz altıda Kara Harp Okulu'na girdi. İstanbul'dan sonra Ankara ile tanışıyordu. Onun için Dikmen'de ki Dikmen'deki binada yeni bir yaşam başlamıştı. Harp Okulu yıllarında en önemli olay Nazım Hikmet ile görüşen Harbiyelilerin tutuklanmasıydı. Ünlü Ozan'ın şiirleri Harbiyelilerin arasında seviliyordu. Harp Okulu'nu bin dokuz yüz otuz sekiz yılında bitirip genç bir teğmen olarak orduya katılan Türkeş artık yüreğinin onu çağırdığı yerde düşlerinin peşindeydi. Onu düşlerini düşleyen başkaları da vardı İstanbul'da. Derlenip toparlanmışlardı. Türklük, Türkçülük ülküsünün o bir daha hiç inmeyecek olan bayrağını açmışlardır. Onlarla tanışır, buluşur. Genç Alparslan Türkeş ardından Nihal Atsız ile tanıştı ve onunla mektuplaşmaya başladı. Türkeş bin dokuz yüz otuz dokuz yılında Piyade Atış Okulu'nu bitirdi. Yıl bin dokuz yüz kırk. Isparta'da gönlünü Muzaffer Ana'ya kaptırır ve evlenirler. Ayzıt, Umay, Selcen, Sevenbike, Çağrı Bey ve Yıldırım Tuğrul adlı çocukları çiçeklenir. Bu evlilik Bozkurtların Muzaffer Anasını bin dokuz yüz yetmiş dört yılında elim kaybına kadar sürecektir. bin dokuz yüz kırk dört yılında ise artık Üsteğmen Türkeş olmuştu. Ancak bu rütbe ona uğurlu gelmeyecekti.
bin dokuz yüz kırk dört olayları. Yıl üç Mayıs bin dokuz yüz kırk dört. Ankara'da eski tabirle bir nümayiş yani gösteri yürüyüşü vardı. Türk'ün, Türklüğün ölmediğini, ölmeyeceğini ve yükselen Türkçülük bayrağının bir daha hiçbir şekilde inmeyeceğini gösteriyorlar. Hem dosta hem düşmana. Hem devlet hizmetindeki gafillere hem de yurda sızmaya çalışan hainlere. Asya bozkırlarında yaratılan Bozkurt soyluların, Bozkurt torunlarının birkaç çakalın gününü, günübirlik menfaatleri için göz yumdukları kızıl yılanın farkında ve onun başını ezme azminde olduklarını gösterirler. Şairin öz yurdunda garipsin, öz yurdunda parya dediğince tutuklanır Türkçüler. Devrin dalkavuk iktidarının uyduruk nedenlerle açtığı Türkçülük, Turancılık davası başlar. Türkçüler tabutluklara atılırlar, işkencelere uğrarlar. Türkiye'de Türk milliyetçisi olmanın bedelidir bu. Cumhuriyet Halk Partisi taraftarları gazetelerin ırkçılık, Turancılık davası yakıştırmasında bulundukları süreçte gözlem altında alınanların sayısı yüzleri buluyordu. Sadece Polatlı'da on dört asteğmen gözaltına alınmış, Harbiye'de hakkında soruşturma açılanların sayısı ise iki yüz elliye ulaşmıştı. dokuz Mayıs Hareketi'nin önderi Nihal Atsız tevkif edildi. on dört Mayıs bin dokuz yüz kırk dörtte tanınmış Türkçü düşünürlerden Necdet Sancar, Orhan Şaik Gökyay ve Zeki Velidi Togan evlerinden alındılar. Yaklaşık üç ay kadar süren soruşturma safhasında işkence iddiaları da ayyuka çıkmıştı. Tabutluk günleri. Sabahattin Ali Nihal Atsız davasından sonra başlayan tutuklama rüzgarı Alparslan Türkeş'i de cezaevinde sürükledi. O artık ünlü Turancılar davasının sanığıydı. on üç Haziran bin dokuz yüz kırk dörtte tutuklandı. Sirkeci'deki ünlü Sansaryan Han'daki hücrelerle tanıştı. Si- Önce duvarlarında mengeneler ve prangalar olan hücreleri gezdirirler. yirmi yedi yaşındaki piyade Üsteğmen Türkeş önündeki boş kağıda baktı, mırıldandı. Yazacak bir şey bulamıyorum. Hükümet aleyhine bir darbe planlamak, ihtilal gibi bir faaliyetin içinde bulunmadık. Askeri savcı ve emniyet müdürü bu sözlerden memnun olmadı. Üzerinde subay üniformasıyla sürüklediler. Tabutluğa götürdüler. Bir Türk subayına buraya koyamazsınız itirazını da dinlemediler. Oraya attılar. Sonra tabuttan çıkarıp yine sorguya başladılar. Yakın siyasi tarihe tabutluk günleri olarak geçen soruşturma evresinde ismini veren tabutluklar Alparslan Türkeş tarafından şöyle tasvir edilmektedir. Tabutluk adıyla anılan veya Savcı Kazım Alıç ve Ahmet Demir tarafından mütena hücre diye ifade edilen yer yarım metrelik bir yerdir. Nihayet kırk santim genişliğinde ve elli metre uzunluğunda, iki buçuk metre yüksekliğinde beton duvar üzerine açılmış oyuklardır. İçine sokulan bir insan kapı kapanınca yere çömelmek ve beton oyukların duvarlarından içeriye sokulanları belinden ve kollarından demire bağlamak için demir prangalar vurulmaktadır. Ayrıca oyuğun kapısına üçer tane beşer yüz mumluk ampul konulmuştur. İçine kapatılan insan demir prangalarla belinden ve kolundan duvara bağlanıp burada yirmi dört saat, kırk sekiz saat hatta daha fazla aç ve susuz bırakılırdı. Ardından Tophane'deki askeri cezaevine tutukluk günleri geldi. Hücrede komşularından birisinin yazdığı kapağı kırmızı renkli şiir kitabında yatan Rifat Ilgaz'dı. Bir komşusunda kendisine Marksizmden söz eden Kunduracı Zihni. Rifat Ilgaz ve Kunduracı Zihni varmış yanında. on sekiz Mayıs tarihinde yüzlerce şüpheli arasında belirlenen yirmi üç önde gelen Türkçü düşünür aleyhine dava açıldı. Aynı tarihte kamuoyunun beklediği resmi açıklamada geldi. Yargılanacak isimlerin anayasaya aykırı bir biçimde ırkçı, ayrımcı görüşleri savundukları, masum Türk gençlerini emellerini doğrultusunda zehirledikleri ve amaçlarına ulaşabilmek için gizli cemiyet kurdukları bildirildi.
İşin en ilginç yanı ise bir gün sonra on dokuz Mayıs Gençlik ve Spor Bayramı olmasıydı. O yıllarda dini birer bayram gibi kutlanılan milli günlerde devletin âli cenap davranması beklenirdi. Kamuoyu sanıkların bayram vesilesiyle serbest bırakılacaklarına inanıyordu. Ancak bu beklentinin tam tersine İsmet İnönü on dokuz Mayıs mesajında sanıklara hiçbir özel muamele yapılmayacağını açıkça ifade etti. Bu arada meşhur davada Atsız ile bir, birlikte yargılanan Türkçüler arasında şu isimler yer alıyordu: Zeki Velidi Togan, Hasan Ferit Cansever, Hüseyin Namık Orkun, Fethi Tevetoğlu, Necdet Sancar, Sait Bilgiç, Hikmet Tanyu, İsmet Tümtürk, Reha Oğuz Türkkan ve Alparslan Türkeş. dört Eylül günü yeniden başlayan genişletilmiş Turancılık davasının hakim heyeti Tuğgeneral Yusuf Ziya Yazgan, Albay Cevdet Ergut ile yine bir albay olan Galip Kaan'dan oluşmaktaydı. İddianamenin içinde geçen kimi ifadeler milliyetçileri çıldırtacak düzeydeydi. Ki bunların başında o dönem genç bir teğmen olan Türkeş'in de aralarında bulunduğu bir iki kişinin vatana ihanetle itham edilmeleriydi. Ve yirmi Ekim bin dokuz yüz kırk dörtte Sıkıyönetim Mahkemesi'nde yargılama başladı. Diyoruz. Bugünkü okumamızı da burada bitiriyoruz arkadaşlar. Önümüzdeki dönem Başbuğ Alparslan Türkeş'in kimsenin kafatasını ölçmedim diyerekten bin dokuz yüz kırk dörtteki savunmasını izleyeceğiz, dinleyeceğiz, okuyacağız arkadaşlar. Tanrı Türk'ü korusun ve yüceltsin. Allah'a emanet olun. Tekrar başımız sağ olsun. Geçmiş olsun. Türk milletinin başı sağ olsun efendim.